Herkese merhaba. Yepyeni bir incelemeyle karşınızdayım. Bugün Asus ROG Delta S Wireless adlı kulaklığı inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim ufak bir kedim var. Canlı yayınlardan herkes tanır. Felix. Felix çok yaramaz ve bugüne kadar 3 tane kulaklığımı yedi. Yani kablosunu tamamen ayırdı. Herhalde yumuşak bulduğundan. Mesela elektrik kablolarını yapmıyor ama böyle yumuşak kulaklık gibi kabloları kemiriyor, ısırıyor. Şimdi en son kulaklığımı da, yani son kulaklığımı da arkadaşlar yine kemirdi ama koparamadı bu sefer. <laughs> Fakat içinden teller koparmış. Şöyle yaptığımızda falan temas ediyor gidiyor falan. Ben de artık kablolu kulaklıktan ne yazık ki yoruldum. <laughs> Kedimle baş edemiyorum artık. Ben de kablosuz kulaklığa geçmeye karar aldım arkadaşlar. İmdadıma Asus Türkiye'ye yetişti. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Yayıncılıktan dolayı tüm günüm kulaklıkla geçiyor. Bunun haricinde eski bir DJ ve aynı zamanda aktif olarak müzikle ilgilendiğim için tüm hayatımı kulaklıkla geçirdiğimi söyleyebiliriz. Bu sahip olduğum deneyimle ne yapacağız? Tabii ki inceleme yapacağız arkadaşlar. O yüzden kutu açılımını yapalım, yakından bakalım. Testlerimizin sonrasında zaten görüş ve fikirlerimi aynı zamanda son kararımı da zaten sizle paylaşacağım. Desteğinizi göstermek adına abone olabilir, beğeni butonuna basabilir ve yorum ekleyebilirsiniz. Yorumunuz yoksa selam gönderebilirsiniz. Keyifli seyirler. Bakalım Asus ROG Delta S Wireless yani kablosuz kulaklık nasılmış? Kutuyu açmadan önce şunu söylemek istiyorum ki gerçekten sağlam, güzel, kaliteli bir kutusu var. Yani kargoda sorun yaşamazsınız, onu söyleyeyim. Hadi açalım bakalım. Güzel bir iç kapak karşıladı bize. İç tarafı yumuşak. Ve kulaklığımız karşımızda. Hemen kulaklığı çıkartalım. Kulaklığın çevresinden göstermek istiyorum. Güzel, sade ve çok kaliteli bir tasarım var. Bunun yanında şu kutuyu da hemen merak ederek açıyorum. Ondan sonra da hemen kulaklığa geçeceğiz. Yedek pedlerimiz çıktı. Bunlara bakacağız. Kullanma kılavuzları, yedek pedler. Bunlara da değineceğim arkadaşlar. Bir adet kaliteli Type-C örgülü kablo. İçinden bir adet Type-C'den Type-A'ya geçiş adaptörü. Bu gerekli çünkü arkadaşlar her cihazda Type-C olmayabiliyor. Type-A destekleyen bir başka cihaza bağlamak için bu adaptörü kullanacağız. Şöyle ilk bakışta baktığımızda gerçekten tasarım ve kalitesi çok iyi görünüyor. Dikkatliyseniz tasarımda herhangi bir mikrofon görünmüyor arkadaşlar. Çünkü kulak kaplarının içerisinde tamamen görünmez gizli mikrofonlar var. Gizli mikrofonlar estetiğe katkıda bulunuyor. Bu kesinlikle görsel bir artı bence. Petlerde bulunan, yani kulak yastıklarında kullanılan bu deri tasarım aynı şekilde tüm gövdeye yansımış durumda. Bu arada pufidik <laughs> gerçekten çok yumuşak ve çok rahat görünüyor. Zaten ben testlerimden sonra görüşlerimi size paylaşacağım arkadaşlar. Ergonomik D biçimindeki değiştirilebilir kulaklık petleri. Bu petlerden bir çift daha çıkıyor. Bunlardan bir çifti kulaklıkla birlikte gelen deri petler. Diğer petler ise kumaştan arkadaşlar. Yumuşacık. Gerçekten formunu koruyabilen çok yumuşak, güzel, kaliteli petler var. Mevsimlere göre yazlık ve kışlık farklı petler tercih edilebiliyor arkadaşlar. Deri kış için, kumaş ise yaz mevsimi için daha uygun olacaktır. Kullanımdan sonra rahatlık ve konforuyla ilgili görüşlerimi zaten sizle paylaşacağım. Oyuncu kulaklığında başarılı bir yere sahip Delta S modeli daha önce kabloluydu. Kablolu bir modeldi. Artık kablosuz modele geçti. Şimdi burada iki ayrı teknoloji kullanıyor. Birisi kablosuz 2.4 GHz, diğeri de klasik Bluetooth. Yani geniş bir uyumluluk elde edebiliyoruz ve yeniden eşleştirmeye gerek kalmadan iki cihaz arasında geçiş yapabiliyoruz. Peki birbirinden farklı bu iki teknoloji arasında nasıl geçiş yapacağız? Kulaklığın hemen altında bir seçenek var. İsterseniz klasik Bluetooth seçeneğini, bağlantı noktasını seçebilirsiniz.
Ya da 2.4 GHz hızlı bağlantı noktasını da seçebilirsiniz. Peki 2.4 GHz bağlantı hızlı noktayı nasıl bağlayacağız? Hemen şurada bir bakın manyetik parça var. Bunu çektiğinizde 2.4 GHz için özel bir adaptör çıkıyor. Bu adaptör sayesinde isterseniz Type-C'ye, isterseniz de Type-C'den Type-A'ya geçen adaptörü kullanarak da herhangi bir Type-A bağlantılı bir bilgisayar ya da cihaza da bağlantı kurabilirsiniz. Bu parça önemli. 2.4 GHz parçayı kullanmak istemediğinizde tekrar kulaklığın taşıma noktasında manyetik olarak taşıyabiliyorsunuz. Peki neden iki ayrı cihaz arasında geçiş yapalım ki diye sorabilirsiniz. Cevabı birden fazla cihazla uyumlu olması. PC, bilgisayar, Mac, PlayStation, Nintendo Switch ve mobil cihazlar da dahil olmak üzere kapsamlı uyumluluğa sahip. Düşünsenize her seferde başka bir cihazdan başka bir cihaza geçerken tekrardan tanıtım ve kurulum yapmanız gerçekten yorucu ve sıkıcı olurdu. Burada başka ne var? Birçok oyuncu kulaklığından aşina olduğumuz sol tarafta ses tekeri var. Sesi kısabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerine bastığınızda da aniden sesi kesebiliyorsunuz. Demin de gösterdiğim gibi 2.4 GHz ve Bluetooth arasında geçiş var. Bir de burada fonksiyon tuşu var. Örneğin mobil cihaza bağladığınız mobil cihazdan bir MP3 dinliyorsunuz ve müziği aniden durdurmak istiyorsunuz. Burada düğmeye bastığınız anda o müziği pause yapabiliyorsunuz ya da tekrar başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gibi atamalar yapabiliyorsunuz. Bir de burada kulaklığınızı şarj edebilmeniz için Type-C giriş noktası var. Kulaklığın bir diğer dikkatimi çeken özelliklerinden bir tanesi de kulak petlerinin içerisinde, yani kulak başlıklarının içerisinde gizli olan mikrofonlardı. Bu mikrofonlar yapay zeka destekli gürültü önleme özelliğine sahip. Bu teknolojinin adı AI Beamforming mikrofon olarak geçiyor. 500 milyondan fazla türde arka plan gürültüsünü azaltarak oyunlarda ses iletişimi yapabiliyorsunuz. Yani istenmeyen sesler eleniyor. Böylelikle karşı tarafa rahatsız edici gereksiz sesler de gitmemiş oluyor. Diğer bahsetmek istediğim şey de pil ömrü tabii ki. Type-C kabloyla, içinden çıkan örgülü Type-C kabloyla daha önce de gösterdiğim Type-C bağlantı noktasıyla bağlantı kuruyoruz ve hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Hızlı şarj özelliği 15 dakikalık şarj ile 3 saate kadar oyun deneyimi sunuyor. Eğer aralıksız bir oyun deneyimi istiyorsanız %100 şarj etmeniz gerekiyor. O zaman da pil ömrü 25 saate kadar ulaşıyor. En azından Asus böyle söylüyor. Bunun da testlerini yapacağım arkadaşlar. Kulaklık almanızdaki temel faktör nedir? Tabii ki ses kalitesi. Hani şeklin tasarımını bir yere bırakalım çünkü çok iyi tasarım var. Şeklin tasarımını bir kenara koyuyoruz. Birinci konu tabii ki en iyi sesi alabilmek. Bunu da sağlayan kulaklığın içindeki kulaklık sürücüler arkadaşlar. Petler çıktığında şurada sürücü dediğimiz noktayı görüyorsunuz. Şimdi bu sürücü nedir? Kısaca bahsetmek istiyorum çünkü hiç bilmeyen kardeşimiz olabilir. Basitçe anlatmam gerekirse hoparlörlerde bas aldığımız subwooferlar, orta ses aldığımız midler ve tiz sürücülerin kompakt bir şekilde tek parça toplanmış hali diyebiliriz. Yani kulaklığın can damarı aslında. O yüzden gelen ses sinyallerini fiziksel harekete dönüştüren sürücülerin çapı çok önemli. Bu kulaklıkta özel hava geçirmez bölme tasarımına sahip 50 mm Asus Essence sürücüler var. 50'likler birçok kulaklıkta kullanılan 40'lık sürücü boyutlarına kıyasla üstün ses kalitesi sunarlar. Ayrıca daha büyük sürücüler daha iyi frekans, bas ve ses netliği demek. Zaten dünyanın en iyi profesyonel DJ kulaklıklarını bile referans alsak onlar dahi 50 mm kullanıyor arkadaşlar. Oradan pay biçin. Bu sürücülerin etkili ses deneyimi sunmasını bekliyorum. Bakalım deneyip göreceğiz. Tasarım konusunu geçmeden önce arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Farklı kafa yapılarına uyum sağlayabilecek bir dizaynı var. Kafa bantları hareket edebiliyor. Bunun yanında çok esnek ve rahat bir kullanım alanı da sunuyor. Bence artık zaman kaybetmeyelim. Kurulumunu yapalım ve testimize başlayalım. İlk bağlantımızı bilgisayarda deneyeceğiz. Kulaklığı bir takmak istiyorum şöyle.
<laughs> Bu astronot gibi hissettim kendimi. Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi. <laughs> Pufları çok sevdim. Pufları bu arada kendi sesimi zor duyuyorum. Bu güzel bir şey aslında. Yani mesela diğer kulaklıklarımda kendi sesimi duyuyordum. Yani dışarıdan birçok gürültüyü kesiyor. Bu iyi bir şey. Kendi sesimi şu anda az duymam iyi bir şey. Yani yalıtımı çok güzel. Bu arada çok da rahat hissediyorum. Gerçekten rahat hissediyorum. Şimdi bilgisayar bağlantımızı yapalım. Bir de ondan sonra görelim. Kulaklığımızın hemen altında daha önce göstermiştim biliyorsunuz size. Parçayı USB'ye takıyoruz. Alttaki seçenekten 2.4 GHz'i seçtik. Bağlantıyı seçtik. Şimdi bana sesli olarak arkadaşlar şu anda bağlantı sağlandı dedi. Connected dedi. Şu anda ses oldu mu? <laughs> Bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay ayarlanmış olabilir mi? Hemen bakalım. Test edelim. Aha evet. İnanın ben bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum daha doğrusu. Direkt bağlantıyı sağladık. Bu arada arkadaşlar hatırlarsanız üzerinde bir fonksiyon tuşu vardı. Yani uzaktan izliyorsunuz değil mi? Rahat rahat izliyorsunuz. Bu sırada karşımdaki videoyu arkadaşlar anında durdurabiliyorum. Yani fonksiyon tuşuna basarak başlatabiliyorum ya da durdurabiliyorum.
Olarak savaşmalıyız. Diablo 4 uzun
Başlasın.
bekleyişin ardından hayranlarını fazlasıyla
Dur. <laughs> O güce sahibim artık. Evet arkadaşlar. Güzel, keyifli. <laughs> Bu hoşuma gitti. Bir sesi biraz yükseltmek istiyorum.
mutlu edecek yapımda tüm resmi takımlar, motosikletler, sürücüler ve sezon
Çok güzel, çok net. Ses gerçekten çok net. Sesimi duyamıyorum abi. Aa. Önceki kulaklıkları taktığımda sanki kulağımda kulaklık yokmuş gibi hissediyorum. Yani bu kulaklığı taktıktan sonra daha önceki kulaklığı sanki takmamışım gibi. Yani herhangi bir dışarıdan sesimi kesmiyordu. Yalıtım çok iyi. Buna bayıldım. Bunun yanında ufak bir ara vermek istiyorsunuz ya da kulaklarınızı biraz dinlendirmek istiyorsunuz. Hemen dönebilen başlıklar sayesinde arkadaşlar rahat şekilde konumlanabiliyor ve sizi rahatsız etmeden orada durabiliyor. Bu güzel. Hatırlarsanız daha öncesinde de söylemişim, 2.4 GHz bir bağlantı var. Bunun haricinde yani onu PC'ye bağladık zaten. Bunun haricinde Bluetooth bağlantısı da var. Şimdi Bluetooth'tan telefona bağlanalım. Şöyle yapacağız. Kulaklığı hemen altındaki arkadaşlar Bluetooth moduna getiriyorum. Daha öncesinde size göstermiştim. Ve ardından Bluetooth ayarlarına girdim. Evet, bakın ROG Delta S Wireless adında çıktı. Şimdi bağlantı kur diyorum. Eşleşiyor. İzin verilsin mi? Ver. <laughs> Ver tabii ki. Evet, şu anda bağlandı görünüyor arkadaşlar. Telefonla bağlantımızı yaptık ve sesi açabiliyorum. Kapatabiliyorum. Ani olarak durdurabiliyorum arkadaşlar. Devam edebiliyorum ve durduruyorum. Sıra geldi kulaklığın menzil testine. Bakalım sınırları ne kadar zorlayacağız arkadaşlar. Kulaklıktan ben pause yapmıştım, durdurmuştum. Hemen şurada göstereceğim zaten. Aktif olarak yapacağız. Bakın. Basıyorum şimdi kulaklığını açıyorum. Açtım. Bir chill out müzik koydum arkada. Sürekli olan bir müzik. Yani kopmalara yaşarsak çok daha iyi anlayabilelim diye arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar çekecek. Hatta kapıyı da kapatacağım. Şu an gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Her şey çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada alt kata indim. Evin derinliklerine doğru gidiyorum. <laughs> Ya inanılmaz ya, çok güzel. Yani evin her yerinde dinlemek çok keyifli. Abartalım, dışarı çıkalım mı arkadaşlar? Dışarı çıkalım. Abartalım ve dışarı çıkalım.
Evet, şu anda hala kesintisiz müzik dinliyorum. Kardeşlerim. Durdurdum. Bakın tekrar açıyorum. Tekrar durdurdum. Tekrar açıyorum. Hatta bu chill out'ta güneşlenebiliriz. <laughs> Evet. Gayet güzel. Bayağı uzaklaştım. Çok fazla uzaklaştım. Artık bahçe kapılarına geldim. Bahçenin dış kapısında artık ufak ufak böyle bağlantı kopmaları yaşamaya başladım. Mesafe yaklaşık hani 10 metre olduğunu düşünüyorum. Yani 10 metreden total yürüdüğüm mesafe daha uzun ama 10 metreden sonra başlıyor kopmalar ki bu zaten bir evin içinde her yeri gezebileceğiniz kadar bir mesafe arkadaşlar. Yani uzun bir koridor da olsa evin her yerinde en azından bir mutfağa, lavaboya gidebilirsiniz rahatlıkla. Sıra geldi oyun testimize. Bilgisayara bağlamıştık PC'ye. Daha sonrasında telefona bağladık, mobil cihaza bağladık. Şimdi sıra konsola geldi arkadaşlar. PlayStation 5'e bağlayacağız. 2.4 GHz bağlantı parçamız var biliyorsunuz. Bunu hemen PlayStation 5'in ön yüzündeki Type-C'ye bağlayacağım. Evet, bakın arkadaşlar taktım ve hemen sağ yukarıda gördüğünüz üzere kulaklık mikrofon şeklinde bir bağlantı sağlanmış oldu. Ha evet, ses geldi arkadaşlar. Kristal netlikte cam gibi ses. Tertemiz duyuyorum. Yani hem PC hem mobil hem de konsolda gayet güzel bağlantıyı sağladık. Korku oyunu seçiyorum ki hani ortamı, o sesleri falan hissedebileyim. O ambiyansı yaşayabilecek miyiz ona bakalım. Evet, çok çok iyi. Çok çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Yani ses kalitesi mükemmel. Mükemmel diyebilirim. Bayıldım. Oo. Bir de şöyle gürültülü bir ses çıksın. Hop hop. Çok başarılı arkadaşlar. Çok çok başarılı. Şimdi sıra uzun süreli teste geldi arkadaşlar. Uzun süre oynayacağım. Saatlerce oyun oynayacağım. Daha sonrasında da zaten size aktaracağım. Bakalım rahatsız edecek mi, etmeyecek mi? Ne gibi şeyler yaşayacağız? Bunları da paylaşacağım size.
Uzun bir testin ardından karar anına geldik. Şimdi olumlu ve olumsuz taraflarından bahsedeceğim. Çok fazla olumsuz tarafı yok. Aslında olumsuz demeyeyim de uyarı diyeyim arkadaşlar. Örneğin iki tane bağlantı noktası var biliyorsunuz. 2.4 GHz ve aynı zamanda Bluetooth. Oyun oynamak için 2.4 GHz bağlantı seçeneği seçilmesi gerekiyor. Yani benim önerim bu. Çünkü Bluetooth'un teknolojisi açısından arkadaşlar 2.4 GHz'e göre biraz daha yavaş. Yani biraz ses kayması olabiliyor. Yaklaşık yarım saniye kadar arkadan gelebiliyor. Ama zaten Bluetooth genelde telefon bağlantıları ve işte film izlerken ya da işte konferans görüşmeleri için uygun. 2.4 GHz hızlı bağlantı noktasından sorunsuz şekilde, keyifli bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Bunun haricinde ürün açıklamasında 25 saati bulan pil ömründen bahsediliyordu. Ama ne yazık ki sonuç öyle çıkmadı arkadaşlar. Sonuç 35 saat. <laughs> Benim testlerimde hatta 36 saati gördüm. Evet, gerçekten ben de şaşırdım. 25 saat bile bana çok fazla geliyordu. Nasıl yani bu kadar dayanacak diyordum ama ben 35 saati buldum. Bunun sebebi ne olabilir? Birkaç tane düşüncem var. Birincisi Asus'un kulaklık testini 25 saat boyunca son sesle yaptığını düşünüyorum. Şimdi ben insan olduğum için tabii ki bu kulak dayanmaz. Hani 35 saat boyunca son ses açamadım arkadaşlar. Hani yer yer müzikte açtım, oyunlarda açtım ama rahatsız olduğum yerde biraz kıstım. O yüzden arkadaşlar bir averaj olarak düşünürsek 35 saat gibi, hatta ben biraz da zorladım. Normalde çok fazla yüksek sesle dinlemeyen bir kardeşimiz belki 40 saati de bulabilir arkadaşlar. 40 saati de bulabileceğini düşünüyorum. Bu sadece bir öngörü tabii ki. 40 saatte ben çıkmadım. 35 saatte bitti. Bunun haricinde ergonomik D şeklindeki kulaklık petleri çok rahat arkadaşlar. Normalde çok fazla uzun süre kulaklık kullandığınızda bir burada kafanızın etrafında şu kemikler falan baskı hissedersiniz. Kulaklıkta öyle hiçbir baskı hissetmedim. Uzun süreli oyun oynamalarımda yastıklar hafif olduğu için herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Konforu gayet iyiydi. Toparlarsak Asus ROG Delta S kulaklık gerçekten rahat, her şeyden önce net sese sahip harika bir oyuncu kulaklığı. İstekleriniz ve sorularınız olursa lütfen yorumlarda paylaşın. Bu arada beğeni butonuna basabilir, abone olmayan kardeşlerim abone olarak desteklerini gösterebilirler. İnanın çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki incelemelerde, haberlerde, gündemlerde görüşürüz.